Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aleykümselam. Bugün Bakara suresinin 228. Ayetinden 229. Ayetinden itibaren okuyoruz. Et-talâku merretani. Talak iki seferdir. Nasıl talak iki olur? Biz talakı üç biliyoruz. Eyi tatlikul lezi yuraca'u ba'dehu. O boşanma ki ondan sonra müracaat, rücu yapılır, geri dönüş yapılabilir. O talak merretani ey isneten, o iki seferdir. Bir veya ne? İki, en fazla ikidir. Çünkü üç oldu mu artık o talaktan sonra koca ne edemez? Rücu edemez, hanımını geri alamaz. Et-talaku ismul mesderdir. Getirdiği mesder olan tatlika ne etti? Tefsir etti. Hani aşağıda ev tesrihun gelir ya. Ev tesrihun. Bu o mesderdir. İşte bunun münasebeti için oradaki ismul mesder olan talakı da getirdiği mesder olan tatlika ne etti? Tefsir etti. Et-talaku eyi tatliku lezi yuraci'u zevc ba'dehu. Yahut da yuraca'u rucu yapılır ba'dehu merreten ey isnetani. Peki o talak ikidir öğrendik. O talaktan sonra ne olur? Fe imsakun. Ey fe aleykum size lazımdır. Ba'de o talaktan sonra bi en turaci'uhunne. Size vaciptir ki siz ne edesiniz? Siz rücu edesiniz. Siz ne edesiniz? Hanımınızı idde bitmeden geri alasınız. Fe imsakun ama bi marufin. Maruf ile, ihsan ile, güzellikle o hanımınızı, eşinizi ne etmektir? Geri almaktır. Ne demek bir marufin? Min gayri idrarin. Çünkü min gayri dirarin ya min gayri idrar.
Dirarin.
He?
Min gayri dirarin.
İkisi de caiz. Bazı nüshelerde min gayri idrarindir. Bazı nüshelerde min gayri dirarin. Zarar vermeksizin. Yani kadının iddesini uzatmak niyetiyle, ona işkence etmek niyetiyle değil.
Ya ona ne etmek?
Zarar vermek.
Onunla beraber olmak, eş olarak devam ettirmek niyetiyle rücu edin. Yoksa rücu etseniz bir iki gün sonra tekrar boşasanız ona iddesi sil baştan başlıyor. O zaman ona zarar vermiş oluyorsun. Ya fe imsakun bi marufin min gayri idrarin ya min gayri dirarin, zarar vermeksizin güzellikle ne edin? Rücu edin. Ev tesrihun. Ev tesrihun. Ey irsaluhunne, yahut da onları salıverin, geçsinler bi ihsanin, güzellikle. Bildiniz değil mi? Gaye o talak ki ondan sonra rücu yapılır. O talak kaç tanedir? İkidir. O talakla biri hanımını boşadığı zaman ya marufla, güzellikle onu ne etsin? Onu geri alsın. Ev tesrihun yahut da ey irsaluhunne bi ihsan, güzellikle onu ne etsin? Salı versin. Yani zulüm, hakaret, işkence, geciktirme niyeti olmasın. Oldu mu? Şimdi diyor ihsanla salı versin. İhsanla ne etsin? Şimdi ihsanla, güzellikle salı vermek ne demek ihsan? Biri hanımını boşadığı zaman rücu etmesin. O boşamayla kadın iddesi devam etsin, bitsin. Bak bu kadına bu güzel bir salı vermektir. Kötü salı vermek nedir? Rücu edersen bir daha boşarsan. Bu kötü. Ve yahut da ev tesrihun bi irsalin, zaten iki talakla boşanmışsınız. Rücu niyetiniz yoksa ne edin? O hanımınızı üçüncü talakla da ne edin? Boşayın. Artık umudu kesilsin, iddesi seyriyle ne etsin? Devam etsin.
Peki sen diyelim hanımını boşadıysa o hanımın hamilesi nasıl olur?
Ha. O hamile kim evlenemez? Doğumunu yapıncaya kadar. Doğumu yaptıktan sonra artık evlenebilir. Çocuğu da babanındır. Ve la yahillu lekum. Yani çocuğu nasıl anlaşırlar öyledir. Ve la yahillu lekum. Sizin için halal değildir. Siz kimsiniz? Eyyuhel ezvacu. Ey eşler, ey kocalar, sizin için halal değildir. En te'huzu, siz alasınız. Mimma, o şeyden, yani ba'dema, o mehrin bir kısmı ki ateytumuhunne, Ateytumuhunne. O da nedir? Minel muhuri. Muhur mehrin cemidir. Yani kadınlara vermiş olduğunuz mehrinin bir kısmı almak sizin için helal değildir. Kadını zorlarsan, bak verdiğin mehrin bir kısmı getirmesen seni boşamam, bu caiz değil. Ve la yahillu lekum eyyuhel ezvacu. Helal değildir. En te'huzu, siz alasınız. Mimma ateytumuhunne minel muhuri. Vermiş olduğunuz mehirleri geri almak veya bir kısmını geri almak sizin için ne değil? Mubah değildir. Mehir geri almak mubah değil. Başka bir şey geri almak, kadından başka bir şey almak, kadına işkence yaparsanız, bak bu kadar para getirirsen seni boşarım yoksa boşanmam, o mubah mıdır? O da mubah değil. Yani vermiş olduğunuz mehri geri almak mubah olmayınca, vermediğiniz bir şeyi geri almak tarik-ı evlayla mubah olmaz. Öyle değil mi? En te'huzu mimma ateytumuhunne şey'en, ne zaman? İzâ tallaktumuhunne. Eşlerinizi boşadığınız zaman hiçbir şey geri almak, ne mehir ne mehrin gayrisi, hiçbir şey geri almak ne olmaz? Caiz olmaz. <clears throat> Ama boşanmamış ise kadın kendi isteğiyle mehrini de hibe edebilir kocasına, başka bir şeyini de hibe edebilir. Ha, bir şey alamazsınız. İlla en yahafa ey zevcani. Bakın dikkat edin. Yahafa bina faal. Oradaki elif faal olur. Zevcaniden ibaret olur. İlla en yahafa ey zevcani. İki zevc ne olursa, iki zevc korkarsa. İki zevc ne ederse? Korkarsa. Neden? Ella yuqima hududallahi. Korksalar deseler biz Allah'ın hududlarını, hukuklarını, Yüce Allah karı koca arasında koymuş olduğu hakları yerine getirmiyoruz diye korksalar, o zaman kadından bir şey alınıp kocaya verilebilir. Sade ne etmek için? Onları boşamak için, ayırmak için.
Ey en la ye'tiya, korksalar ki biz getirmiyoruz bima o şey ki haddehu Allah-u Zülcelal tayin etmiş lehuma onlara. O da nedir? Minel hukuki. Yani Allahu Zülcelal bize tayin etmiş olduğu hakları yerine getiremeyiz diye korksalar, endişeleri olursa o zaman bir şey alabilirler. Şimdi ve fi kıraatin yekhafa bil binai lil en yukhafa bil binai lil mef'uli. Ve fi kıraatin yukhafa bil binai lil mef'uli. Nedir? Bak demin yekhafa binai faal okuduk. İlla en yukhafa bil binai ne? Mef'ul. Oldu mu? Peki biraz önce en yekhafa ella yukima hududallahi. Ella yukima yekhafanın mef'ulü olurdu. İlla en yekhafa min en la yukim. Orada minin takdiriyle yekhafaya mutalik olurdu, ona mef'ul olurdu. Peki en yukhafa binay mef'ul olursa ella yukima hududallahi ne olur terkibinde? Diyor fe ella yukima bedelu iştimalin. O zaman ne olur bu? Mef'ul değil de bedelül iştimal olur. Öyle değil mi? Ha nasıl binay faal olsaydı mukadder minle mecrur olurdu, yehafaya mutaallık oluyor idi. Binay meçhul de olursa fella yukima bedelu iştimalin mined damiri fihi. İçindeki damire ne olur? İçindeki damire bedelül iştimal olur. O içindeki demir nedir? En yuhafa. Orada naibul faal olan nedir? Eliftir. Ha, o zaman mana nasıl gelir? İlla en yuhafa. Onlardan korkulursa, kimler tarafından korkulursa? Vulatul umur tarafından. Yani oradaki validir, kaymakamdır, kadidir, neyse yetkili kimse onlar bu karı kocadan korksalar. Yani karı kocadan korkulursa, yani vulatul umur onlardan korksalar, deseler bunlar geçinemezler, birbirlerinin hakkını çiğnerler. Öyle bir korku varsa o zaman o vulatul umur hanımdan bir şey alıp kadın rızasıyla tabi kocaya verebilirler. Ta ki ne olsun? Rahatlıkla birbirinden ayrılabilsinler. Ve kuri'e bil fevkaniyeti fil fi'leyni. İlla en tuhafa, illa en tehafa ella tuqima.
Şimdi illa en yekhafa ella yukima ya ile değil mi? Ta ile de okunabilir ikisi. Peki ya olsaydı hani bina faal da olurdu, bina mef'ul da olurdu. Ta olursa ne okunur? Ta olursa evvel mecbur meftuh olur. İlla en tehafa, siz korkasınız. Siz ne edesiniz? Korkasınız. Neden korkasınız? Ella tukama. Bak bak. Ya doğru. Bak illa en tehafa. Siz ne edesiniz? Korkasınız. Neden korkasınız? Ella tukima. İkamet etmiyorsun. Etmemenizden korkarsınız. Doğru. En yehafa oradaki ya fethadır. Ya nedir? Feth. Hani ya değil artık ta olursa. Hani vakure bil fevkane fil fiilini. İlla en tehafa. O tehafada ya yerine ne olur? Ta olur. Öyle değil mi Ümit? Muhammed anlıyorsunuz. Binay ne olur? Binay faal olur. Ella tukima. O da binay faal olur ama tam medmu olur. Niye? Çünkü ekame yukimu babından olur. Bildiniz değil mi? Ha, buna göre iltifat yok. Zaten en la yehafa, en la yukima ya olursa iltifat var. Önce hitap geçmiş, sonra gayb gelmiş. Ama ta okunursa illa en tehafa, ella tukima olursa zaten iltifat da yok. Hitap yerinde hitap gelmiş. Oldu mu? Fe in khiftum ella yuqima hududallahi. Eğer karı koca Allah'ın hududlarını yerine getirmemekten korkarsanız o zaman fela cunaha aleyhima. Onların üzerine ne yok? Günah yok. Hani demin dedik ya, bir şey almaksa helal değil, illa hududullahı yerine getirmemekten korkarsanız. Fe in khiftum, eğer korkarsanız ella yuqima hududallahi fela cunaha aleyhima.
O ikisi üzerine ne yok? İkisinin üzerine günah yok. Fi meftedet bihi nefseha. Fi ma o şey ki iftedet, fidelendirmiş, bihi, onunla kadın fidelendirmiş. Bir onunla nefseha. Nefsini ne etmiş? Fidelendirmiş. Yani nefsine fide olarak vermiş olduğu şeyde bir günah yoktur.
Kocanın almasından mı?
He?
Kadının verip kocasının almasından mı?
He, kadın kocasına bir şeyler verirse, o da alırsa günah yoktur. Yani reza ile kadın bir şey veriyor, koca da alıyor. Ta ki ne olsunlar? Birbirinden ayrılsınlar. O da nedir? Fide verdi minel mali. Niye kadın bir miktar mal kendi nefsine fide ediyor? Liyutallikaha. Ta ki kocası neysin ona boşasın. <coughs> Peki ne demek burada günah yok? Ey la harece ala zevci fi ahzihi. Kocanın bu miktar mal almasından bir harec günah yok. Ve le zevceti fi bezli. Kadının da bunun verilmesinden ne yok? Bir hareci, bir günahı yoktur. Öyle değil mi? Geçinemiyorlar. Beraber olursak Allah-u Zülcelal'ın haklarını ne etmiyoruz? Yerine getirmiyoruz diye endişe ediyorlar. Ne ediyorlar? Endişe ediyorlar. O zaman hakları çiğnemeden, günahkar olmadan kadın kocasını razı etmek bahasına bir miktar mal verirse, kocası da onu alırsa haraç, günah yoktur. O kadın verdiği mal ise mehrin bir kısmı olsun, ister başka bir şey olsun. Oldu mu olmadı? Oldu mu? Tilkel ahkamul mezkuretu, bu zikredilen ahkamlar hududullahi, Allahu Zülcelal'ın koymuş olduğu hadlerdir, kurallardır. Fela ta'teduha. Siz bunları aşmayın, bunları tecavüz etmeyin, bunları geçmeyin. Ve men yeteadde hududallahi. Kim Allahu Zülcelal'ın hududlarını çiğnerse, tecavüz ederse, feulaike, bunlar humuz zalimune. Bunlar nedirler? Bunlar zalimdirler. Kime zalimdirler? Nefislerine zalimdirler. Niye nefslerine ne yapmışlar? Nefislerini Allah'ın azabına, gadebine müstahak kılmışlar. Dolayısıyla nefslerine ne etmişler? Zulmetmişler.
Fe in tallakaha zevcu ba'de sinteyni. Koca iki talaktan sonra bir talakla daha ne ederse boşarsa. Fela tahillu, o kadın halal değil artık. Lehu buna min ba'du ey ba'di talkati saliseti. Üçüncü talaktan sonra bu kadın artık ne değil? Bu kadın mubah değil. Hatta tenkiha tetezevvece zevcen gayrehu. Başka bir kocayla ne? Başka bir kocayla evlenmeyinceye kadar eski kocasıyla ne etmiyor? Eski kocasıyla evlenemez. Hatta tenkiha tetezevvece zevcen gayrehu. Başka bir kocayla evlenmeden bu kadın eski kocasıyla evlenemez. Artık rucu zaten yok. Yeni bir nikahla da evlenemez. Ancak başka bir kocayla evlenecek ve yata'aha. Sadece başka bir kocanın nikahı da yetmiyor. Başka bir kocayla evlenecek. O koca bunun yanına gidecek. Beraber olacaklar. O koca bunu boşayacak. Bunun iddesi, ikinci iddesi bitecek. Daha yeni birinci kocasıyla ne olabilir? Evlenebilir. Kema fil hadisi ravahu şeyhan. Nasıl hadise böyle geçiyor? O hadise Müslüm, Buhari ne etmişler? Rivayet etmişler. Oldu. Ama bir kişi hanımını iki talakla ne etti? Boşadı veya bir talakla boşadı. İdde süresince dönüş yapabilirdi. İdde süresince dönüş yapmadı, idde bitti. İdde ne oldu? O kadın boşandı. Alakaları ne oldu? Bitti. Bir de evlenmek isteseler yeni bir nikah kıymak suretiyle evlenebilirler. Ama üç talakla boşanmış ise artık o kadınla yeni evlenme imkanı yok. İdde bitse de evlenemez. Ancak o kadın başka bir kocaya varır. O kocadan da ayrılır. İddesi biter. Daha yeni eski kocasıyla evlenebilir. Fe in tallakaha ey zevcu sani. Bak. İkinci bir zevcle evlenmeden birinciyle evlenemez. İkinci bir zevcle evlendi. İkinci zevc de ne etti? Onu boşadı. Fela cunaha aleyhima ey zevceti ve zevcil evveli. O kadın o zevcet ile eski kocası arasında bir günah yok. En yeteraca'a. Rucu etmelerinde beis yok. Neye rucu etmelerinde beis yok? İlen nikahi. Tekrar nikaha rucu etseler, yeni bir nikah kıysalar, yeniden evlenseler bir beis yok ama baden kidal iddeti.
İkinci kocanın da iddesi bittikten sonra. Bak birinci kocanın iddesi bitmeden ikinci kocayla evlenemez. İkinci kocaya varamaz. İkinci kocadan idde bitmeden birinci kocasına varamaz. Tekrar evlenmelerinde bir sıkıntı yok. İn zanna, eğer zan etseler en yukima hududallahi. Allah'ın hududlarını yerine getireceklerini zan ediyorsa, bak yakın da değil, zan ediyorlarsa evlenmelerine bir beis yok. Ama kesin biliyorlar ki evlenseler yine bir takım sıkıntılarla hayatları devam edecek. Yine bu iş boşanmaya gidiyorsa evlenmesinler. Ve tilkel mezkuratu, bu zikir edilenler, bu ne? Tabi ikinci sefer evlenirken yine aynı akit lazım, mehir lazım, veli lazım, şahitler lazım. Yeni bir nikah olur. O eski nikahla hiçbir şey kalmamış oluyor. Ve tilkel mezkuratu hududullahi. Allah'ın hadleridirler. Allah'ın hukuklarıdırlar. Yübeyyinuha li kavmin ya'lemun. Yüce Allah bilen kavim için bunları ne ediyor? Beyan ediyor. Ey yetedebberune. Hududullahi yübeyyinuha. Allah-u Zülcelal beyan ediyor. Li kavmin ya'lemune ey yetedebberune. Pek bilen kavim için beyan ediyor. Bilmeyen kavma beyan etmiyor mu? Onlara da beyan ediyor. Ama kim faydalanıyor? Bilenler faydalanıyor. Bilmeyenler ne etmiyor? Faydalanmıyor. Madem faydalanan bilenler de sanki Yüce Allah onlara beyan etmiş, diğerlere beyan etmemiş. Halbuki hepsine beyan etmiş. Oldu. Bizim bugün okuduğumuz ders Et-talâku merretani fe imsâkun bima'rufin ev tesrihun bi ihsanin ve lâ yahillu lekum en te'khuzû mimma âteytumuhunne şey'en illa en yehâfu en lâ yuqîmâ hudûdallâhi fe in khiftum en lâ yuqîmâ hudûdallâhi felâ cunaha aleyhimâ fî meftedet bihi tilke hududullahi felâ ta'tedûhâ ve men yeteadda hududallahi fe ulâke humuz zalimun. Bu komple bir ayeti. 229. ayet. Fe in tallakaha felâ tahillu lehu min ba'du hatta tenkiha zevcen gayrehu fe in tallakaha felâ cunaha aleyhima en yeteraca'a in zanna en yuqima hududallahi ve tilke hududullahi yubeyyinuha li kavmin ya'lemun. Bu da nedir? 230. Ayettir. Bizim ders de burada yeterli olsun. Nefa'akumullahu nef'an.